Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle nasıl ilmek atılır onu öğreneceğiz. Şimdi normal düz ilmek atmayı öğreteceğim hanımlar. Hep beraber ilmek atalım. Şimdi düz ilmek atma hanımlar. İlmeğimizi şişimize, ipimizi şişimize taktık. İlmeği ipin birisi baş parmağımda, birisi işaret parmağımda hanımlar. Şimdi tutuyoruz şişimizi. İpimizi şişimize taktık. Tekrar gösteriyorum. Şöyle ipimizi ikiye katladık hanımlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bu ikiye katladığımız ipi şişimizi ortadan takıyoruz. İpleri de böyle açıyoruz. Birini işaret parmağımıza, birini baş parmağımıza. İpin ucunu. Şimdi hanımlar birini baş parmağımızdan ilmeği alıp işaret parmağımızdan geçiriyoruz. Baş parmağımızdan alıp işaret parmağımızdan geçiriyoruz. Bu düz ilmek atma tekniğimiz. Baş parmağımızdan ilmeği alıp işaret parmağımıza takıp çıkarıyoruz. Baş parmağımıza takıp işaret parmağımızdan çıkarıyoruz. Yine baş parmağımdan taktım, işaret parmağım baş parmağımın altından çıkardım. Gördüğünüz gibi yavaş şekilde göstereyim. Yeni örgüye başlayan hanım arkadaşlarımız için inşallah faydam olur. Böyle böyle hanımlar. Tekrardan tekrardan. Evet. İlmek atma şeklimiz bu hanımlar. İsterseniz biraz daha ilerletelim. Daha iyi anlamanız için. Baş parmağıma ilmeğimi, şişimi taktım. İşaret parmağımdan taktım ve çıkardım. Baş parmağımdan taktım. İşaret parmağıma tekrar taktım. Baş parmağımın alttan çıkardım. Gördüğünüz gibi. Evet hanımlar. Teknik bu. Hanımlar ilmeklerimizi attık, bitti. Şimdi ben böyle bir teknik kullanıyorum. İlmeğimi sabitleyeceğim. Böyle küçük bir düğüm atıyorum. İpim uzun olduğu için biraz orada. Buraya düğüm atıp oturtturuyorum hanımlar. Şöyle. Bu açılmıyor ilmeğimiz.
Kendi ipimizi alıyoruz elimize.
Evet hanımlar, şimdi
Tekniğimiz bu. Yolu bu yani. Bu ilmek katma, düz ilmek katmanın tekniği budur hanımlar. İlmeğin bir ucu, ipin bir ucu sol elimizle, ben sağdan örüyorum. Hani sol el kullananlar da tam tersini yaparlar. Onlar da bunun böyle atarlar yani, onu ben artık şey yapamadığım için. Hanımlar şimdi bu ilmek atma nasıl olacak? Mesela bir bebek hırkası, bir bebek yeleği örüyorsak ilmek sayımız neyse 80 ilmekse 80 ilmek, yolu bu yani. Evet hanımlar, bugünkü videomda size ilmek nasıl atılır onun videosunu paylaştım. Beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ne tür videolar istiyorsanız onların yorumlarını bekliyorum. Desteklerseniz çok memnun olurum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.